Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çikolatalı, üzeri bol fındık kırıklı, gerçekten çok lezzetli bir kurabiye tarifim ile geldim. Bakın iç dokusunu da gördünüz. İlk olarak tavama oda ısısında olan tereyağımı aldım. Buzdolabında da olsa fark etmez. Üzerine benim gibi ister çikolatasını beraber ekleyin, ister tereyağını erittikten sonra ekleyip çikolata içinde eriyene kadar spatula ile karıştırıyorum. Tamamen erimiş olan çikolatalı karışımı bir kenara aldım. Şimdi karıştırma kabıma bir yumurtamı, yarım su bardağı toz şekerimi ekleyip tel çırpıcı ile güzelce şekerim eriyene kadar çırpıyorum. Çırpmış olduğum yumurtalı şekerimin üzerine çikolatalı karışımımı ekleyip tekrar tel çırpıcı ile çırpmaya devam edeceğim. Spatula yardımı ile tavada kalanı alırsanız ziyan etmemiş olursunuz. Evet, bütün malzememi karıştırdım. Üzerine vanilyamı, bir çay kaşığı kabartma tozumu, bir çimdik tuzumu ekledikten sonra tekrar karıştırdım. Şimdi üzerine azar azar unumu döküp yumuşak bir hamur elde etmeye çalışıyorum. Farklı bir kurabiye tarifi arayanlar bu kurabiyemi mutlaka deneyin derim. Hem pratik hem az malzemelerle yapılabilen nefis bir kurabiye. Evinizde fındık kırığı yok ise ceviz varsa ceviz, badem, hangisini isterseniz kullanabilirsiniz. Hiçbiri yoksa bile yine de bu kurabiyeyi yapmanızı öneririm.
Hadi bakalım bebeğim, uyku vakti.
Ve kalan son unumu da döktükten sonra
Labirent'in bir kopyasını ona vermeliyiz. Ama bir kısmı eksik.
Bu şimdiye kadarki en zorlu yol olacak.
hamurumu hazır hale getiriyorum.
Karataş nerede?
Profesör değil de
Evet, hamurum hazır. Şimdi yuvarlama işlemine geçiyorum. İstediğiniz boyutta alabilirsiniz. Size kalmış.
Aynaların içinde.
İster yağlı kağıt arasında açabilirsiniz, ister benim gibi kolayına kaçıp avuç aranızda incelene kadar bastırıp yuvarlak şeklini verebilirsiniz. Evet, hamurumu bu şekilde avuç içimde yuvarlayıp bastırarak ince bir şekilde olmasını sağladım ve yağlı kağıt serili tepsime dizdim.
Çapayla tırma getireyim. Tamam, yalnız dikkat et, olur mu?
Üzerine bir yumurta akını tel çırpıcı ile yine çırpıyorum. Tel çırpıcı ile çırptıktan sonra bu şekilde sürülmesi daha kolay ve kurabiyelerimin üzerine fırça yardımı ile sürüyorum. Yumurta akını sürmüş olduğum kurabiyelerimin üzerine fındık kırığından yeterli miktarda üzerine her tarafına gelecek şekilde serptim ve parmak uçlarımı da kullanarak bastırdım ki fındık kırıkları dökülmesin.
Aman Müjdeciğim, bak sakin sakin yavaş yavaş, tamam mı? Tamam, çok sakinim. Çok dikkatli olacağım.
160 derecede pişirdim. Evet, bakın iç dokusuna da bakın. İnanın çok çok farklı ve lezzetli bir kurabiye oldu. Mutlaka denemenizi öneririm. Şimdi sizlere son tabağımda sunum halini göstereceğim. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı isterim. Ve bildirim zil sesini açarsanız yaptığım bütün videolardan haberdar olursunuz. Ayrıca beni Instagram'dan da takip etmek isterseniz kullanıcı adım aynı Mutfakbecerilerimiz. Beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Deneyip yorum yapmanızı da yine isterim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Peki ama nasıl?